Fırınsız Ocaksı Tarifler serimin ilk videosuna hoş geldiniz. Bugün yanımda Mert var.
Hocam.
Hoş geldin Mert.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim hocam. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Bugün tarif yapacağız seninle.
Evet.
Daha önce hiç yaptın mı?
Yok hocam.
İlk defa mı yapacaksın?
İlk.
İlkler unutulmaz. Şimdi bugün seninle enerji topları yapacağız. Kuark peyniriyle yapacağız.
Hı hı.
Daha önce hiç denedin mi? Spor yapan da birisin.
Yok hocam. Yok.
Hiç yemedik.
Hiç yapmadım.
E, o zaman bunu da ilk defa tadacağız.
İlk.
Ben de ilk defa tadacağım bunu. O zaman tarife başlayalım.
Tamam hocam, başlayalım. Tamam hocam. Hepsini mi döküyorum hocam?
Hepsini dökelim. Bence hepsini dökelim. Kaşık verebilirim.
Hocam elimle yoğursam?
Deneriz. O da olur. <laughs> Şimdi bir yemek kaşığı kadar bal ekleyelim. Tamamdır, bence yeterli.
Hocam bunlar marka mı?
E, marka reklamı <laughs> yapmıyoruz. Belki diğer videolarda. Bir yemek kaşığı kadar kakao ekleyeceğiz.
He.
Bunu ben sana açayım istersen.
Hocam açsanız.
Yardımcı olayım. Bu tabii ilk videomuz olduğu için ikimiz de biraz heyecanlıyız. Ama
Yönetmeniniz kim hocam?
ikimiziz. Şöyle bir yemek kaşığı kadar dökebilirsiniz.
Olacak.
beş altı yemek kaşığı kadar yulaf bırakacağız Mert.
Yulaf.
Evet, biraz böyle hamur kıvamını almasını istiyoruz. Hamurumsu yapacağız.
Hocam çok hijyeniyiz bu arada.
Evet, ilk video altı yemek kaşığı bırakacağız.
Kaç taneydi hocam? İki. Biraz mahvettim biliyorum. Üç müydü?
altı, üç, dört.
Üç. Dört. <laughs> Hocam beş.
Sen böyle biraz fazla mı bırakıyorsun?
Hocam altı.
Tamam. Aynen. Ee, altı, altı.
Altı. Tamam.
Tamam. Bir avuç kadar damla çikolatası bırakacağız. Ben sana dökeyim sana. Yardımcı olayım. Biraz yardımım dokunsun.
Hocam size de zahmet oldu ama.
<laughs> Gerçi erkek eli bir avucuyla kadın bir avucu farklı arkadaşlar.
Çok güzel. Döküyorum hocam.
Dökelim. Ee, muz katmak istemiştim. Sence katalım mı?
Hocam bence çok güzel olur.
Katalım.
Çok güzel olur.
O zaman bir tane de muz. Bu arada muz renklerine göre besleyiciliğini de anlayabiliriz. Mesela bizim kullandığımız muz biraz daha yeşil renkte.
Hı.
Yani lif oranı yüksek, şeker oranı biraz daha düşük demektir. Bu olgunlaştıkça şeker oranı artar ve lif oranı da azalır. Bu yüzden buna dikkat edebiliriz.
Hocam karıştırıyoruz değil mi?
Evet, karıştıralım, evet.
Hı.
Elimizi <gasps> kaşıkla karıştırsaydık.
Hocam kaşık çok şey ya.
Tamam, devam edelim. <laughs> Devam edelim artık.
<laughs> Zaten elim temiz.
Eldivenimiz de yok.
Eldiven de yok.
Eldiven olsaydı olabilir.
Çekimde hocam ne yapacağız?
Ee, eldiven kullanacağız. Böyle çok cıvıksa yulafı biraz daha ekleyebiliriz bu arada.
Hocam
İyice bir karıştır. İstersen kaşığı ben alayım. Kaşıkla karıştırmayacağız belki.
<laughs> ya Allah.
Bu arada sen kimsin Mert? Kendini biraz...
Ben sizin kuzeninizim hocam.
<laughs> Mert benim kuzenim bu arada. Benden bir yaş küçük.
Bir yaş değil hocam.
Ay küçük. Ee,
Ee.
oraya kırarız.
<laughs> Hayır hocam, kırpmıyorum.
Ne düşünüyorsun Mert?
Hocam sizin sizin çok iyi bir diyetisyen olduğunuzu biliyorum.
Hayallerin nedir? Şu an yaptığımızı nasıl buluyorsun? Yani şu an... Teşekkür ederim.
Ee, çok iyi bir sosyal medya üreticisi olduğunuzu biliyorum. Bu arada kameramanlığınızı da ben yapacağım biliyorsunuz bundan sonra.
Teşekkür ederim. Evet.
Tüm serilerde
Tüm videolarımızda Mert olacak. E, tüm videolarımızı Mert yapacak. Çekecek, yönetecek. Şu an e, yönetmeni aslında Mert seçtik. Ama kendisi konuk olduğu için şu an bizi kimse yönetmiyor maalesef.
seç.
Biz ikimiziz şu an ve kameralar karşımızda.
Biz kendimizi yönetiyoruz.
Evet.
Hocam bu bence o.
Bir yuvarla, bence o top olmayacak.
<laughs> Aa aynen, biraz daha cıvık oldu sanki.
Evet.
Aynen aynen.
O yüzden biraz yulaf ekleyelim.
Yulaf mı hocam?
Evet. Cıvık olduğu zaman biraz yulaf ekleyelim ki hamurumsu kıvamı alalım. Bir, bir kaşık daha koyayım.
Hocam ben bir deneyeyim mi yuvarlamayı?
Olur, bir deneyelim.
Olmasa biraz daha yulaf ekleriz.
Yulaf ekleriz. Olur.
Yok hocam olmuyor. Bir bence
Biraz daha mı ekleyelim?
hocam iğrenç görüntü.
<laughs> Şu an nasıl?
<laughs> Hocam siz beni hocam
<laughs>
ben nereye yemek yere tarif yapmak ya.
Bence sen ilk yaptığın için şu an nasıl şu an?
Hocam şu an daha iyi.
Hamurumsu oldu mu?
Aynen.
Bir yuvarla bakalım tekrar.
Hocam biraz batırdım ama. Hocam oldu bence.
Tamam, evet bence de oldu. Şimdi bekleyelim. Ee, bir biraz dinlensin o.
Dinlensin mi?
Aynen, biraz bekle, böyle biraz daha kurusun.
Ben delimi yıkayayım geleyim.
Olur, öyle yapalım.
Olur mu hocam?
Hı hı. beş dakika sonra görüşürüz.
A few moments later.
beş dakikamız geçti. O da biraz dinlenmiş oldu. Ee, şimdi yuvarlayacağız. Hindistan cevizine bulayacağız.
Hiç deme. O da değil.
Ha.
Ee, tarifimiz.
Ha, tamam. İsterseniz bu arada kuru meyveler ekleyebilirsiniz. Ee, kuru üzüm, kuru kayısı gibi. Bu sizin tercihinize kalmış bir şey. Şimdi top haline getireceğiz. Hindistan cevizine bulayacağız ve biraz buzdolabında beklettikten sonra tüketeceğiz. Evet Mert, şimdi yuvarlamaya başlayalım.
Tamam hocam.
Hindistan cevizine evet bulandıracağız.
Devam mı hocam?
Bu tabağın üzerine yuvarlaklara bırakabiliriz.
<clears throat> Yine ellerimizle yapıyoruz.
Ellerimizi yıkadık bu arada. Mecbur <laughs> ellerimize yuvarlayacağız tabii.
İyi oldu hocam. Ara verdik biraz.
Evet. Evet. Dinlenmiş olduk.
Hocam çok mu? İyi mi?
İyi, çok iyi. Çok çok iyi.
Şimdi bunu böyle
Evet, Hindistan cevizine bulayalım.
böyle.
Evet. İçine atıp yuvarlayabilirsin.
Öyle mi?
Evet.
Hocam ben de.
<laughs>
<laughs> İyi mi?
Çok güzel, çok güzel. Ben de bir yardım etmek istedim sana şu an.
Hocam al. Hocam ben yiyeceğim bu arada, biliyorsunuz değil mi hepsini?
Ay. Evet.
Hepsini yiyeceğim.
Ben de yiyeceğim. Bu arada çok güzel görünüyor ama biraz yapış yapış gerçekten. Şu an ellerimi <laughs> biraz bulaştırdığım için pişman oldum. Evet, devam edelim Mert. Devam edelim.
Hocam ben tamam.
Beraber.
E hocam siz neler yapıyorsunuz?
Seni sormalı. Konuğumuz sensin. Ne yapıyorsun?
Ben hocam ne yapayım?
Neler yapıyorsun?
Ben yeni mezun oldum.
Hı hı.
Şu an sınava hazırlanıyorum.
Hı hı.
İnşallah nasip olursa.
Senin de bir spor geçmişin var bu arada.
Ya var. Spor lisesi, hocam futbol, basketbol, <laughs> voleybol, masa tenisi, yüzme,
Evet. Mert. <laughs> Her dalda Mert'i gördük.
fitness,
Bayağı iyi.
vücut geliştirme.
Fitness'ta nasıldın? Vücut geliştirmede bu arada. Nasıl ilerledi senin için?
Hocam iyiydim de çok profesyonel destek almamıştım o zaman.
Hı hı.
Küçüktüm.
Hı hı. Kendin mi yapıyordun?
Ha, kendim yapıyordum hocam. Arkadaşlarımla birlikte.
Çok güzel.
Arkadaşlarıma da yardımcı oluyordum.
Devam etmeyi düşünüyor musun?
Hocam şey düşünüyorum ama şu önceliğim var.
Ha.
Şu sınavı hallettikten sonra inşallah.
Evet. İnşallah. Çok iyi. Zaten bazı önceliklerimizi hallettikten sonra geri kalan rutinler her zaman daha iyi geliyor. Bu arada tarif güzel oldu gibi.
Hocam bence çok güzel oldu. Yaptım.
Güzel görünüyor da.
Başardım.
Evet. <laughs> Yaptık. Harika.
Atıyorum hocam.
Atamıyoruz. <laughs> Olsun.
<laughs> Nazar olsun hocam.
Nazarımız olsun. Mert'le bu arada biz kardeş gibi büyüdük.
Evet.
İlkokulda saçlarımı çekerdi sürekli.
Yok da o kadar da değil hocam.
Okul teneffüslerinde. O kadar. Benimki yetmezdi, arkadaşımınkini bile çekerdi.
<laughs> Hocam ağlamayın. Bir ara hocam şey vardı. E saçmaladım. <laughs> Başaracağım. Yapacağım hocam.
Çok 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 iyi.
Hocam ya.
Biraz çok iyi.
Biraz ellerim ellerim şey.
Biraz donsa gerçekten çok güzel bir tarif çıkacağına inanıyorum.
Şimdi hocam bunu şey dolaba mı atacağız yoksa böyle kalacak mı?
Evet, bunu dolaba bırakacağız. Bitti zaten. Sanırım bu son top.
Hocam buranın manzarası da güzelmiş.
Güzel değil mi? Mesela ben o bir ara, şu an videoda değiliz.
Videodayız hocam.
Videoda mıyız?
Evet.
Tamam. O zaman söylemeyeyim. Sonra söylerim.
Burayı kesmeyin. <laughs> Bence ben bir tane daha çıkarırım hocam.
Son topumuz sanırım değil mi? Çıkarabilir miyiz? Tamam.
Başarabilirim.
Süper. İlk tarifine göre çok iyisin. Gerçekten.
Hocam biliyoruz da.
Belki tekrar konuk ederiz.
Her zaman. Hocam siz ne zaman deseniz.
Anlaştık. Güzel bir seri başlattığımızı düşünüyorum.
YouTube, TikTok, Instagram, Facebook yok ama.
Evet. Yok, Facebook yok. Çıkartabildik mi?
Çıkardım hocam. Biraz battım ama
Olsun. Çok güzel oldu.
profesyonelleştim hocam.
Neler bekliyor belki de seni.
Bu biraz şey oldu ama <laughs> da bizim nazar.
Olsun. <laughs> Biraz daha yuvarlasaydın.
Bence oldu hocam ya.
Oldu bence de. Evet, tarifimiz hazır. Buzdolabında beklettikten sonra tadıma geçeceğiz. O yüzden bir, bir saat daha ara veriyoruz.
Ben bunu alacağım.
Ben bunu alacağım.
Oo hocam bayağı hoşlanmış.
Bu arada e, donmuş, daha güzel olmuş.
Tam bir protein bar.
Hmm.
Hocam.
Yalnız çok güzel olmuş gerçekten.
Tarif bu.
Bugünkü tarifimiz bu kadardı. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Umarım beğenirsiniz. Bu arada YouTube kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.